Herkese selam. Küçücük bir canlı yayın yapmak istedim. Bahaneyle ilgili. Bahane bulmakla ilgili. Bahane üretmekle ilgili. Ee, şimdi az önce kahve içmek için kahveyi demleyip bahçeye inmiştim. Sonra birkaç gündür şeyi bekliyoruz. Ee, işte bahçıvan gelip çiçek aldığımız kişi birisi gönderecekti yani. Bahçeyi biçecekti. Ee, gelmedi. Her taraf ot içinde. İşte fidan almıştım. Onları dikemiyoruz falan filan. Adamın gelmemesini bahane edip o fidanları görmezden geldiğimi fark ettim. Giriştim bahçeye. Ben kestim, Serap da topladı. Sonra niyetim canlı yayın yapmaktı. Bu sefer de yorgunluğu bahane ettiğimi fark ettim. Ay çok yoruldum dedim şimdi. Üstüm başım. Aa, sonra birden durdum. Dedim ki neyi bahane ediyorsun? Giyinip süslenmek için bir şey olmasını, mutlu olmak için bir sebep olmasını, istediğin gibi olmadığında aman olmuyor işte deyip geri çekilmeyi mi? Bence bahaneyi bırakmalısın Meltem dedim. Giyindim, süslendim, <laughs> taktım, takıştırdım. Geldim. Şunu söylemek için. Son günlerde çok gündemimde, atölyelerde, bireysel çalışmalarda sevmek için de, sevmemek için de ön koşullarımız ve bahanelerimiz var. Bana böyle davranırsa ikna olurum sevdiğine. Ya da böyle hissedersem sevildiğimi kabul ederim. Şunu demiyoruz. Olduğum gibi beni ben olduğum için severse ne güzel olur. Sevmek için, hayatı olduğu gibi kabul etmek için de çok bahanelerimiz var. Bana böyle davranırsa, bana hissettirirse, şunu şunu yaparsa, ararsa, sorarsa, insanlar için sadece sevgili ilişkisinden bahsetmiyorum. Arkadaşlık ilişkileri de, dostluk da hepsi. Benim için şunu yaparsa, ben onun için şunu yaptım. Beni görürse, ona yaptığım iyilikleri fark ederse, onun için verdiğim eforu anlarsa, ön koşullarımız var hayata karşı. Bir de beklentilerimiz bu dönem çok güzel şey yaptı, aynaladı hepimize. İşte kıyafetler gardırobu mu bekleyecek dedim. İlla bir yere mi gitmek lazım yani arkadaşlarla yemeğe, özel bir toplantıya, bir şeye. İçimden geldiği için giyinemez miyim?
Şey gibi, hangi diziydi o Ziyagiller? Unuttum adını şimdi. <laughs> Yemeğe inerken herkes iki dirhemli çekirdek giyiniyordu ya. En güzel kıyafetlerimi giyiyorum. Canım istiyorsa. İstemiyorsa tight tişörtle dolaşıyorum. Hani öyle ayırıyordum önceden. İşte iç kıyafeti, dış kıyafeti, özel gün kıyafeti. Bu pandemide ayırmayı bıraktım. Mutlu olmak için beklemeyi bıraktım galiba. En önemlisi o. Şöyle olursa mutlu olurum, böyle olursa iyi hissederim. Anlam yüklemek. Yani o birine, olaya ve o olmadığında hayal kırıklığı. Hayallerimizi kıracak kadar sert olabiliyoruz bazen. Hayal ki ne kadar uluslu bir şey değil mi? Hayal kırıklığından da bahsetmek istiyorum. Bu hafta çok konumuzdu. Bununla ilgili de bir yazı yazdım. Yaprağa da gönderdim. Belki mümkünde de yayınlar. Ben kendi web siteme de koyacağım. Hayal kırıklığına ne sebep olur? Karşımızdakinden istediğimizi alamadığımızda ya da istediğimizi duyamadığımızda. O karşımızdaki hayat da olabilir değil mi? İlla birisi olmak zorunda değil. İstediğimiz gibi olmadığında hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hayallerimizi kıracak kadar sertleşebiliyoruz. İstediğimiz gibi olmadığında da istediğimiz verilmeyecek diye istemeyi bırakabiliyoruz. Çokça ihtiyacımız varken, basit ihtiyaçlarımız varken karmaşık hale getirebiliyoruz. Bugün şimdi yazı yazarken balkondan dut ağacımı seyrediyorum. Gözüm kaydı daha doğrusu. Karga geldi, tepesine kondu. Kargalar da bölgeleri vardır ya. Yani az çok artık tiplerinden ayırt edebiliyorum şeyi, benim bölgemde yaşayanları. Karga geldi, çık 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 yiyor şeyleri, dutları. İlkten bir kabardım. Ah, karga yiyor, benim dutlarımı yiyor. Ağaç sanki benim. Benim bahçemde diye benim oldu ya. Doğanın parçası, benim zannediyorum. Durdum, seyretmeye başladım. Bir tanesinden iki üç tane yedi, ötekine geçti iki üç tane yedi. Karganın hakkı. Aa, karganın da hakkı var. Toprağın da hakkı var. O dutların bir kısmı dökülecek, toprağa gidecek, karıncalar yiyecek, sol-, solucanlar yiyecek. Martılar yiyecek belki. Benim zannettim ağacı. Bir sahiplenmişim ki. İnsan ağacı bile sahiplenebiliyor yani. İşte sahiplendiğimiz şeyler zindanımız olabiliyor. Benim.
Sadece benim. Sadece benim. Sadece benim olmalı. Benim hakkımı yiyor. <laughs> Benden alıyor. Hiç kimsenin bir şey aldığı yok aslında. Hayat akışıyla yaşıyor. Geldi karga. Ağacı bitirmedi yani. Yedi gitti. Böyle bir an o içimden geçen ah karga geldi. Geçiverince nasıl hoşuma gitti. Kargayla ağacı paylaşıyorum dedim. Benim bir ağacım var, kargayla paylaşıyorum. Karıncalarla, kuşlarla. Nasıl rahat etti içim? Bu aynı ağaç, aynı karga, aynı Meltem. Zaman da aynı. Değişen tek şey bakış açısı. İşte bu bakış açısını değiştirince hayatla alışverişimizde huzurlu oluyoruz. Bir şeyin sahibi olmadığımızı, ağacın bile sahibi olmadığımızı, bize sunulan olduğunu aslında, o sunulanın içerisinden aldığımız tat kadar burada olduğumuzu anlıyoruz. Böyle bir içimden geldi. Yemeğe iniyorum Serap'a. Onun için giyindim. Kendim için giyindim. Beni görünce diyecek şimdi. O hocam giyinmişsiniz. İhtiyacımız var bazen şunu yapmaya. Birisinden duymak istediklerimizi kendimize söylemeye. Birisinin yapmasını istediklerimizi kendimize yapmaya. Çünkü biz başkasına yapınca onun aynasından görülmek istiyoruz ya. Herhangi bir şeyi. Hey, benle ilgilen, bana bak. Bak giyindim senin için. Bir şey söyle. İyi gözüküyorsun de. Çok yakışmış de. Aynanın karşısına geçip bunu kendime söyleyebilirim. Sen de söyleyebilirsin, her birimiz. İyi hissediyorum bugün. Birisinin görüp görmemesinin hiçbir önemi olmaz. Birisi görürse eh kreması olur, güzel olur yani. İyi hissettirir. Ama gerçek görülmek bu değil. Olduğumuz gibi görülmek yani hani Bektaşilerin deyimiyle üryan olmak yani yolda. Değil mi? Bütün hallerden soyunmak. Anlaşılma gayretimiz de çok yoruyor bizi. Birisi bizi anlasın. Bizi bizden daha iyi anlasın hatta. Bizi o kadar iyi anlasın ki biz lep dediğimizde leblebi desin. Bu ilişkiyi değiştirmeliyiz bence. Başkası dediğim herkes, her şey.
Biz kendimize leb dediğimizde leblebi diyelim arkasından. O yüzden hayatın telaşı içerisinde bir şey yaparken yapma biçimimiz nedeniyle ya da yapma gayretimiz, yapma eforumuz nedeniyle kendimizden uzağa gidiyoruz. Yani kendimizden uzağa gidiyoruz dediğim ne hissettiğimizi, aslında ne düşündüğümüzü, onu yapmak isteyip istemediğimizi hala hazırda, bitirdiğimizde ne hissedeceğimizle ilgili bir fikir değişikliği yaşayıp yaşamadığımızı sormuyoruz kendimize. Verdik bir kararı, devam. Kendi üstümüze basıyoruz yani. Devam, devam. Bitecek, böyle olacak. Olmazsa da olur. Biz demezsek hayat diyor. Dur, olmasa da olur. Sen ol da ötekinler nasılsa olur. Selam dostlar. Anca bakabildim. Böyle bir içten bir geldi, bir paylaşayım dedim mesajlara. Eyvallah. Eyvallah canlar. Böyle yani. Çok anlam yüklemek anlamını yitirtiyor yaşamın. Çok yükseklerde bir şey olacak zannediyoruz. E, değişimle ilgili de öyle. Bazen böyle atölyelerde sohbet ediyoruz. Yetersiz hissediyoruz kendimizi. İşte bu kadar çabalıyorum. İstediğim kadar değişemedim, dönüşemedim. Bir adım yol gidemedim diyor bazen birisi. Hayır diyorum. O kadar çok yol aldın ki. Ama sen değişimini fark etmeyeceksin zaten. Yavaş yavaş olacak hepsi. Birden olamaz ki. Biz şöyle bekliyoruz. Bir şey yapıyoruz diyelim ki bir tefekkür hali, işte ne bileyim bir konuda çalışma yapıyoruz. Birdenbire bambaşka birisi olmayı bekliyoruz. Yani bambaşka hissetmek, bambaşka olmak. Açıkçası birazcık böyle şey, jet hızında aydınlanmak. Halbuki kabuk kabuk açılıyor insanın içi. Sen kendi değişimini fark etmiyorsun. Dünkü seni, bir yıl önceki seni belki hatırlamıyorsun bile. Yabancısın ona. Başkalarıyla kıyaslayınca bunu yapıyoruz. İşte bilmem kim, o, bu falan. Bak ne kadar ilerledi. Evet, dış koşullarla şey yapıyoruz. E, tanımlamalar yapıyoruz. O çok ilerledi. Şunu yaptı, bunu yaptı. Bak ben kaç yıldır uğraşıyorum. Bir adım yol gidemedim. Hala öfkelerim, hala affedemediklerim. Ah, ah canım bir tanem. Bunları dert ettin zaten. Yani hani bunları artık, bunlar senin için bırakma yolculuğunun bir parçası. Temizlik değil ki bu. Bir an önce olsun bitsin. Yudum yudum, adım adım insanın kendine yaklaşması, arınması kendinden olmayanlardan. O yüzden burada çok eziyet ediyoruz bazen kendimize. Yeterince olmadı.
Olabildiği kadar oldu. Bilmiyoruz ki o kendimizi kıyasladığımız ne yaşadı, içinde ne yaşıyor, içini açıp bakamıyoruz ki kimsenin. Kendi içimizi açıp bakamıyoruz. O kıyasladığımız ve bizden daha önde, daha iyi olduğunu düşündüğümüzün nefesi ne durumda bilmiyoruz. Ne zaman başladı, ne yaşamıştı. Benim nefesim buraya kadar. İyi geldim yahu. Dünden bugüne daha iyiyim diye demeliyiz. Kendi kendimizi yüreklendirmeliyiz yolculuğumuzda. Başkasının bize aferin demesi, aa sen ne kadar değişmişsin, ne kadar dönüşmüşsün, pırıl pırıl parlıyorsun, adeta aydınlanmışsın demesini beklemek az önce söylediklerimle benzer şey. Yani ne güzel gözüküyorsun beklentisiyle ne kadar aydınlanmış gözüküyorsun beklentisi aynı şey. Hani diyorum ya, giyinip kuşanınca geç aynanın karşısına. Aa, iyisin. Giyinip kuşanmadığında da geç de hani bir insan bir özen gösterdiğinde istiyor yani parlamak. Şimdi bu içsel yolculuğumuzda da bir parlayasımız, bir gösteresimiz var. Halbuki içeriye girdikçe gösterme isteği azalıyor. O kadar içeride bir yerde ki görülmese de olur yani. Tek ki sen kendini gör. Canlar böyle yani. Hayatta her şeyin bir ömrü var. Sıkıntının da, ferahın da. Hiçbir şey böyle gitmiyor. Mutlu olduğumuz anların bazen içine ediyoruz. Mutlu olurken bitecek diye. Mutluluğun devamlılığını istiyoruz. Bizi boğan şeylerden bir tanesi de bu. O hal yaşıyoruz bazen o içsel yolculukta. Bir hal yaşıyoruz. Onun da devamını istiyoruz. Hep öyle olsun. Hep böyle o halde gezelim. Bir farkındalık yaşıyoruz. Bir şey çok güzel. Bir süre durgunluk, bir şey, sıkıntı, içsel bir karmaşa, kaos. Ah beceremedim. Bak gördün mü? Ne güzeldi o hal. Ne güzel. Ferahlamıştım. İçim açılmıştı. Ne farkındalıklar yaşamıştım. Beceremedim. Tak düşüyoruz. Aynı olmayacak ki, aynı kalmayacak yani. Devamlılık. Hep böyle olsun. Hep yükseliş, hep ileri. Olmayacak. Hep düğün yok yani, hep söylüyorum. Hep düğün yok. Bazen kaybetmek kazançlarını fark ettiriyor. Kazanımların var. Her kayıpta bir kazanım var. Her kazanımda da bir kayıp var. Yani o anda o yüksekliğin içerisinde belki kendimizden uzaklaşıyoruz.
Hiçbir şey tam yok olmuyor, tam e, şey olmuyor yani sadece bu var olan durum değişiyor. Bazen kötü hissediyoruz ama bir belki o içe çekilme iyi geliyor. Bazen dışa dönüyoruz, çok iyi hissediyoruz. Her şey yolunda gidiyor. O zaman başka bir haz yaşıyoruz. Diğer taraftan başka bir haz yaşıyoruz. Mutluluğu devamlı kılmaya çalışmak. Bu içsel yolculuğun derinliğini, hissettirdiklerini devamlı kılmaya çalışmak. İnsanın kendine zindan oluşturması. Arada mola vermek lazım. İnsanız. Dünyayı yaşamaya geldik. Tadına varmaya geldik. Elbette ki nefsaniyetin içerisinde kaybolup gitmekten bahsetmiyorum. Ama hakkını vererek yaşamak diye de bir şey var. Yediğin yemeğin tadını, doğan güneşin tadını, gece çıkan ayın tadını geçiştirmeden. Ay telaşım var şimdi, ben farkındalık yolculuğundayım. Şey yapacağım, eriyeceğim. Güneş sana senden selam bekliyor. O kuşlar, ağaçlar filizleniyor. Bu da yaşamak. Yani arabaya binip bir yere gitmek, partilemek, hayata katılmak, hepsi yaşamak ama ya hakkını vermek yani. Evrenin nefesiyle bir olmak yani. Aynı anda o atışı hissetmek değil mi? Çünkü yaşadığımız bir günü bir daha yaşamıyoruz. Hani en azından her güne bir anlam yükleyeceksek bir keşif e, hedefi koyabiliriz kendimize. O günün keşfi. Mesela ben öğrencilerime ve e, atölye katılımcılarıma, özellikle öğrencilerime bir şey vermiştim. Size de belki söylemişimdir öncesinde. Tekrarsa kusura bakmayın. Yıllar önce ben Olimpos'a gitmiştim Antalya'da. Bir sabah kalktım. Kuşların sesi beni çok etkiledi. Ben şehirde niye duyamıyorum bu kuşları dedim. Yoklar mı? Ve niyet yaptım. Dünyanın neresine gidersem gideyim, kuşların sesini duymaya niyet ediyorum dedim. Duyurun bana sesinizi. Ben de duyan olayım. Ondan sonra o günden bugüne ve bence bu dünyadan göçene kadar kuşların sesini duyacağım. Geçen gün İstanbul'a indim. Bağdat Caddesi'nde şey binmek istemedim. Bostancı'dan yürüyeyim dedim. Bütün yol boyu kuşları dinledim sadece. Dışarıda hiç gürültü yoktu benim için. Ağaçların arasından serçeler, hepsi, kar, kargalar, martılar hepsi konuşuyordu. Şimdi e, ben öğrencilerime, akademi öğrencilerime diyorum ki kulağınızı bir şeye bağlayın. Bir kuş sesini. O zaman du- duymada bir farkındalık çıkıyor ve siz gün içerisinde doğayla tekrardan bağlantı kuruyorsunuz. Biz binlerce yıl doğada yaşadık.
Arabanın sesinden çok doğanın sesine odaklanırsan, kuşun sesine, martıların şarkısına, kargaların çağrısına. Kargalar mesela bir fırsat bulduklarında birbirlerine haber verirler. Özel sesleri var. Bunları ayırt etmeye başlayınca aynı mekanın içerisinde başka bir alem yaratabilirsin kendine. Sabah ilk uyandığında camı açtığında gökyüzüne bakarak aynı güneşin doğmadığını hatırlatarak bir keşif yapabilirsin. Duyuyorsunuz belki ötüyorlar. Kuş sesi enerji akışımıza çok iyi geliyor. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum. Her gün çok özel. Biz her birimiz çok özeliz. Düşünsenize. Niyet defterinde yazmıştım. iki yüz milyon kadar sperm, binlerce yumurta arasından doğmayı başardık, becerdik. Ve bugüne kadar geldik. Doğa adapte olanla birlikte devam ediyor akış. Demek ki bizim büyük bir adaptasyon gücümüz var. Hayatta kalma ve ayakta kalma gücümüz var. Her ne yaşadıysak yaşadık. Her ne yaşayacaksak da yaşayacağız. Ama değmez mi bu kadar mücadeleden sonra hayatın tadını çıkarmaya? Bence değer. Değer verelim kendimize. Başkalarına anlam yüklemeyi bırakıp kendi değerimizi bilelim. Elmas değerlidir. Bir alanı olsa da olmasa da olduğu haliyle değerlidir. Ve bence hepimiz birer elmasız. Tanrı'nın işlediği, ustalığıyla ortaya koyduğu müthiş varlıklarız. Parmak izimiz gibi hepimiz kendimiziz yani. Bu ne müthiş değil mi? Bence çok müthiş. Bir sanatçı düşünün, sadece bir tane üretiyor her şeyden. Yapraktan bile. Bir ağacın yapraklarının hiçbiri birbirine benzemiyor. Her şey eşsiz. Biz aynıyız zannediyoruz. Her şey aynı, ağaçlar aynı, biz aynıyız. Her gün aynı güne uyanıyoruz. Aynı şekilde uyanıyoruz. Değişiyoruz, dönüşüyoruz. İlla birinin bize çıkıp çakraların açık, maşallah çok iyi gözüküyorsun, ne yapıyorsun, nefes çalışması mı yapıyorsun, çok değişmişsin demesine gerek yok. Biz zaten her gün değişiyoruz. Her gün dönüşüyoruz. Seviyorum. Kalbimden. Böyle kocaman kucaklıyorum. İçimden. İyi akşamlar diliyorum hepinize.